Korkuyu, endişeyi her an her saniye yaşıyor olmak sende nasıl bir duygusal birikime, düşünceye, tecrübeye yol açtı? Oradan başlarsan şimdi söyleyeceklerini de ekle lütfen.
Abi şöyle, şimdi zaten hepimizin babası madende çalışıyordu. Benim bütün çocukluk arkadaşlarımın. Dolayısıyla bu çok yaşam tarzımız halindeydi.
Bir maden şehri.
Evet, yani orada 3-4 tane ocak var. Sürekli önünden geçiyoruz, sürekli oralardayız. Ya benim çocukluğumdaki maden işçisi, madenci bir babanın oğlu olmak Grizo'dan sonra başka bir şeye şekillendi.
Evrildi. Evet.
Çünkü ancak onunla yüzleşince, hayatın içinde acıyla yüzleşince farkına vardık. Ve babamla amcam emekli olmuştu. Tırnak içinde söylüyorum. Onlar hayattalardı ama hepimiz öldük Ahmet abi. Yani benim babam bir market dükkanı açmıştı mahallede. Sene 92 ve evde otururken haber geldi. Bir anda şehrin üstünü bir koku kapladı ve benim bunca yıl geçmiş olmasına rağmen hiç burnumdan gitmeyen bir kokudur o. Ne zaman şehre girsem, ne zaman o ocakların önünden geçsem aynı şey doluyor genzime.
Genzin doluyor.
Ve korkunç mahşeri bir telaşe başladı. Herkes ocakların önüne yığıldı. Herkes birbirinin hayatından endişe eder. Birbirinin hayatını sorgular hale geldi. Yaşamda mısın? Öldün mü? Kaldın mı?
Gördün mü, çıktı mı?
Çıktı mı? Ve korkunç bir telaşe var. Çok yakınlarımızı kaybettik. Abilerimizdi, kardeşlerimizdi, amcalarımızdı, kapı komşumuzdu. Ve bizde çok büyük etkisi oldu. Yani bunu unutmak, bunu hiçe saymak falan imkansız bir şey.
Futbol olmasaydı benzer bir kaderi bulur muydu?
Ben yolumu bulurdum. O makus talihe maruz kalmak istemezdim. Büyük konuşmak istemiyorum. Ama o tarihte ben zaten şekillenmiştim futbola. Yani yeteneğimin farkındaydım.
Belliydi yol diyorsun.
Zonguldak Spor başlamıştı, hayatıma girmişti, bir şekil almaya başlamıştı. Yani oradan bir yol haritası çizeceğimi hayalimde başka türlü canlandırıyordum. Ama sevgili Hayrettin'in yaşadığı kadere maruz kalan bir çırpıda 50 kişi sayarım tanıdığım. Şu anda gittiğimde görüştüğüm.
Madenci bir babanın oğlu olmak ve yerin altında geçirdiği babanın 25 yıl senin için neşeli, sevecen, cana yakın çocuğu, içindeki çocuğu korumakta zorluk çıkardı mı sana? Yani neşeni kaybetmeden çocuk tümeri baba mesleği erken büyütmüş olabilir mi sence?
Olabilir. Çünkü kız kardeşimle beraber gerçekten çok mutlu bir çocuktuk biz. Belki her şeyimiz yoktu ama aslında her şeyimiz de varmış.
Bayağı da varmış yani her şeyimiz. Çok küçük yaşta tanıştım ben futbol topuyla. Yani 3 yaşında yün yumaklara vurmakla başlamış benim hikayem.
Burada yazıyor.
Ve bana ne derlerse desinler, ne olacaksın dediğinde 3 yaşında bile Ahmet abi olacağım diyormuşum.
Yumaklar. Sen, evet, bir Ahmet abi var değil mi?
Evet, yani Faruk Bahadır, selam olsun Faruk abiye. Ahmet abi, yani Eşraf'taki adı Ahmet Faruk Bahadır, Ahmet abi derdik. O Zonguldak Spor kaleciliği yapıyordu. Ben kodlamışım kafamda. Ahmet abi olacağım. Yani futbolcu olacağım diyemiyormuşum da Ahmet abi olacağım diyormuşum.
Ahmet abi olacak. Ahmet abi. Peki toplarına isim veriyormuş.
Evet, tutuşlu toplar, işte bilmem dedeli toplar.
Sormuşsunuz ya. Tutuşlu top ne demek?
Ya dedeme tutuş diyormuşum. O da onun aldığı topa tutuşlu top deniliyormuş.
Tutuşlu top.
Ve eksik olmayacakmış o toplar yani. Benim sünnet düğünümde hani çocuğa para takarlar, altın takarlar.
Futbol topu mu geldi?
Bir tane futbol topu geldi dayım tarafından hediye edilen. Ya bak Ahmet abi hiçbir şey bu kadar mutlu edemez yani.
Mutlu edemez.
Bir de halam, sevgili halam Nuri Şahali hayatta, selam olsun. Halam bir konfeksiyon işletiyordu.
Forma mı?
İstanbul'dan mal alıyordu Osman Bey'den. Zonguldak'ta konfeksiyonda satıyordu. İstanbul'a Osman Bey'e geldiğinde orada, oralarda bir yerden derme çatma bir krampon bulmuş bana.
Ha.
Yani öyle marka marka da değil.
Yoktu ki zaten pek.
Doğru, doğru.
Pek yoktu.
Benim profesyonelliğimde de yoktu.
Evet.
Burada bir pasajın içine gelirdik, oradan siparişle getirirlerdi. Bir krampon bulmuş.
Çivililer yani.
Abi ben giyemedim kramponu. Yani mutluluktan giyemedim, kıymetinden giyemedim yani.
Kıymet, ha.
Böyle başucunda uyuyorduk. Öyleydi. Mutlu bir çocukluk. Madenci bir babanın oğlu olmasından Ali babanın oğlu olmak şehirde çok hissedilen bir şeydi. Babam çok sevilen, kıymet görülen bir adamdı. Cenazesinde de fark etti.
Kıdemli bir madenci çünkü falan.
Ben bir gün, benim kim olduğumu bir gün öldüğümde anlayacaksın demişti. Ben cenaze namazında anladım babamın kim olduğunu.
Kalabalıktan mı?
Kalabalıktan yani ve onların
Ve onların yolcu etme biçiminden
gösterdiği duygudan, yanımızda olmasından. Futbol şekillendiren bir şey oldu hayatımı ve ben biliyordum çıkacağım o coğrafyadan. Tutamazdınız beni orada yani.
Ahmet abi olmaya karar vermiştin sen.
Karar vermiştim ben çoktan.
Kitabından okuduğumuz kadarıyla Zonguldak'ta söğüt ağacının altında oturup saatlerce öylece kalırmışsın.
Söğüt ağacının altında çok vaktim geçmiştir Okul Spor Kulübü'nün Söğüt ağacı.
Ne düşünüyordun?
Çok hayalperestim ben.
Ne güzel.
Ya ben evin salonunda iki tane çekyat, bir sandalye oraya bir sandalye buraya koyup, tamam mı? O iki çekyat arasında duvar pası yapıp, golü yapıp San Siro'da falan oynadığımı hayal ediyordum abi.
Minyatürünü kendin yapıp Samsunspor'da oynadığını.
San Siro'da.
Ha, San Siro'da ha. Oo, daha uzak ha, anladım.
Yani ben Milan'dayım falan yani, tamam mı? Oralarda falan oynadığımı hayal ediyordum.
Tabii tabii.
Sonra şöyle bir şey oldu. Hayat çok büyük statları bize gösterince O ev hala duruyor. Bizde her şey değişti, o ev duruyor.
Ne güzel.
Yani annem hiç bırakmadı orayı.
Tutuyorsunuz onu.
Hala halam hala orada yaşıyor. Amcam hala orada yaşıyor.
Hı.
Annem de Zonguldak'a gittiğinde açıyor kapısını. Babam emekli olduğunda benden bir tane şey istedi. Deniz kenarında bir ev alalım dedi Alanya'dan. Ben bu coğrafyada kalmak istemiyorum. Gittiler oraya yerleştiler.
Alanya'dalar mı şimdi?
Baba, annem hala Alanya'da mesela.
Şey yani annen orada. Onun.
Annem hala ama yani Zonguldak'ta bağ hiç kesilmedi. Geliyorlar Zonguldak'a. Şimdi ben o Zonguldak'ta küçücük o koridorda top oynarken hayat kocaman statlar getirdiğinde bambaşka bir kimliğe bürünüyorsun. Şimdi Zonguldak'a gittiğimde diyorum ki ya burada nasıl oynuyormuşum?
Nasıl sığdım ben buraya?
Nasıl sığdım ben buraya ya? Nasıl yapıyormuşum?
Halbuki büyüktü değil mi o iki sandalyenin arası.
Abi ya bak stat'tayım orada abi, statta. Ya rovaşata falan yapıyordum. Şimdi yatamıyorum oraya. Anladın mı? Orada rovaşata falan yapılıyormuş yani.
Müthiş. Peki Hande'den bahsettin, kız kardeşinden. İyi anlaşır mıydınız? Ne yapıyor şimdi?
O zaman da iyi anlaşamazdık. Şimdi iyi anlaşamıyoruz. <laughs> Sevgiden bağımsız söylüyorum bunu.
O sen abisin değil mi?
Abiyim. 3 yaş büyüğüm Hande'den. Bak abi şöyle söyleyeyim.
Ha, ama çok yakınmış öyle. Çok çok da abi şey değil ya.
Hande hayatımda çok kıymetli. Bak çok dürüstlükle çuvaldızı kendime batıracağım. Ben bu hayatta herkese yettim, Hande'ye yetemedim abi.
<laughs> Niye öyle oldu?
Ya ben bu hayatta herkesle iyi oldum, Hande ile iyi olamadım. Ya bir itirafsa kameraların önünde bunu söyleyeyim. Sevgim baki. Onunla kadar sevdiğimi ona anlatamadım ben yani. Hala anlatamıyorum. Bazen böyle can ciğer kuzu sarması oluyoruz ama bazen bir türlü anlaşamadığımız, o eşiği aşamadığımız bir durum var. Hala geçerli bu.
Şikayetin ne? Çok mu inatçı kız?
Değil, benden şikayetçi. Ben de ondan şikayetçiyim.
Ha, ha.
Yani bir ortak dil, bir ortak yol bulamadık. Zaman aktı, suyunu buldu, o çoluk çocuğa karıştı, anne oldu, mutlu bir kadına dönüştü. Kendi istediği hayatı yaşıyor kocasıyla beraber. Ama bir yerden bir sorun var mı? Yok. Ama bir türlü Hande ile o aslında gönlümün çok istediği böyle etle tırnak gibi olacak yaşam tarzını süremedik.
Bak
Duygu baki. Çok severim. Onun da beni çok sevdiğini.
hikaye senin hikayen ama ben şu kadar küçücük bir parantez söyleyeyim. Benim ablam var. Şu anda bizi seyrediyor Ankara'da.
Evet.
8 yaş aramız. Yaş ilerledikçe ilişki çok güzelleşiyor.
Evet.
Daha çok gençsin.
Genç. Peki.
Sen de gençsin.
Tamam.
Hande de daha 40'larında olacak o iş, merak etme.
Bulacağız bir yol yani. Peki.
Ama annenden söz etmeliyiz. Nasıl bir anne oğul oldunuz? Çünkü aranızda özel bir dayanışma olduğunu tahmin etmek zor değil.
Şöyle söyleyeyim. Özel bir kadın benim annem. Her anne kadar özel. Ama kendine has dinamikleri olan, koruyup kollayan, tutumlu, Çekip çeviren, babam daha vurdum duymaz yaşayan bir adamdı. Daha dünyevi bir adamdı. Gelsinler, yenilsin, içilsin, eğlenelim. Aman gelecek ne olacaksa olur falan. Adam 25 sene yerin 1500 metre altına girmiş. Çıktığında da bunları düşünmeyeyim artık. Biraz hayatın dünyevi zevklerini tadayım. Annem daha derli topludur. Daha çekip çekip çeviren taraftadır.
Çekip çeviriyor.
Özel bir kadındır. Babamın vefatından sonra da bambaşka bir şey oldu. Senede bir gün annemle babamın şarkısıdır.
Senede bir gün. Ha.
Senede bir gün. Ve babam mesela gençliklerinde
Neden acaba? Senede bir gün bir şey oluyordu da onun için o şarkı.
galiba en popüler şarkı o olduğu için senede bir gün ve babam böyle gün içinde şarkıyı açar, annemi dansa kaldırır, evin içinde dans ederdi falan.
Oldu senede. Süper. Ne güzel.
Babamın vefatından sonra başka bir ilişkiye dönüştü annemle aramız ve ben o şarkıyı hiç söyleyemedim abi. Geçenlerde evde oturuyoruz, bayağı yani almışım yükümü ve burnumun direği sızlayarak şöyle şeyler oldu. Gençliğimizde çok yapardık. Mahsun Kırmızıgül'ün Annem Annem şarkısı vardı ben Samsun'a gittiğimde. Acı çektiğim ya da özlemini hissettiğim zamanlarda annemi arar, gecenin bir yarısında da şarkıyı söylerdim. O da bana eşlik ederdi. Uzun zamandır yapmıyorum o işi ama geçenlerde aynı duyguyla annemi aradım ve senede bir gün şarkısını söyledim ona telefonda. O ağladı, ben ağladım. Özledik babayı, o da çok özledi. 50 sene bir ömür yani. Bana da bir anlam yüklediğinin farkındayım şu anda.
Tabii canım.
Zaman zaman yerine koyuyor, zaman zaman o duygu.
Mümkün mü sana bakıp eşini kocasını görmemesi, yüzünde, gözünün içinde, hırsında, sevginde tabii ki.
Görmemesi mümkün değil, mümkün değil. Ama mutlu annem. Biz çok endişe ediyorduk babamdan sonra nasıl olacak falan diye.
Ne güzel. Nasıl olacak?
Çok güçlü çıktı annem. Hepimizden güçlü çıktı.
Atlatabildin mi ya da şöyle sorayım, atlatabilecek misin? Baba kaybı çok atlatılabilir bir şey mi? Erkekler için atlatılmıyor mu?
Atlatılamaz. Ben 15 ay fotosentez yaptım abi.
Hı.
Yani ev, iş, kanepe, ev, iş, kanepe. Sosyal hayatım etkilendi. O zaman bir ilişkim vardı, ilişkim etkilendi.
Tam da şimdi ondan bahsedecektim. Bu kaybetme korkusu, küçük yaştan itibaren yaşadığın gerilim falan, aile kurma konusunda bir zorluk yarattı mı sende? Ne dersin?
Yaratmadı. Şöyle, ben çok duyguma sahip çıkan, duygumu da böyle ağız dolusu söyleyebilen bir adamım. Küçük yaşta evlendim. Küçük denilebilecek bir yaşta.
Kaç yaşındaydın?
22 yaşındaydık abi.
Çok küçük.
Küçük denilebilecek bir yaşta.
Daha ne ol?
15 sene süren bir evlilik.
Çok da yani çok da her şeyi yapılmış demek ki.
Uzunca bir süre. Kıymetlidir Cansu Hanım. Hala hayatımda kıymetlidir. Görüşürüz.
Tabii ki.
Bir ilişki, bir evlilik bitmiş olabilir ama kıymet, o geçirilen zaman dilimini unutabilecek insanlar değiliz. İkimiz de değiliz.
Elbette, elbette.
Gördüğümüzü yapmaya çalıştık.
Yaşadığımızı yaşatmaya çalıştık ama sürdürülebilir başarıda özellikle evlilik kurumu için zaman zaman sekteye uğradığımız herkesin olduğu gibi bizim de anlar oldu. Sonra babamın vefatında da Gamze Hanım hayatımdaydı. O da 8 senelik bir ilişki. Ben kimseye yetemez oldum Ahmet abi o dönemde. Yani o hayatımın merkezine koyduğum adam çekip gidince baba, ben de sadece bana yetecek kadar ben kalmıştı. Yani anca nefes alabiliyordum. Anca normal motor becerilerimle yapabildiğim işleri yapabiliyordum. Birinin sorumluluğunu almak, birini koruyup gözetlemek, onun hakkında empati yapabilmek sadece bana kadar kalmıştı. Buna ailemi de katıyorum. Yani annemi, kız kardeşimi, onlar için de eksik kaldığım yerler olabilir o süreçte. Çünkü gitti beyin yani. Ve bu alışılabilir bir şey olduğunu çok sonra sonra öğrenmeye başladım. Şimdi baba dediğinde burnumun direği sızlıyor. İçim yangın yerine dönüyor. Ama eskiden olsa, yani 3 sene önce baba dediğinde bu programdan çıkıp ben 480 kilometre mezarın başında bulabilirdim kendimi. Gidip bir dertleşirdim, geri gelirdim falan. Şimdi daha sindirerek, daha anısına sahip çıkarak, daha onun anlattığı yerden hayata tutunarak, öyle yaşamaya çalışarak kalmaya çalışıyorum.
Demli bir acın var abi. Demli bir acı.
Demlendik tabii, demlendik.
Baba olmak istiyor musun?
Geçti o matematik gibi geliyor. Büyük konuşmayayım ama zor. Yani orada da mesela Ahmet abi anlatayım.
Ne geçti ya? Ne anlamadım ben.
Orada da şöyle bir matematiğim işliyor benim. İşte bu futbol hayatımıza böyle bir olasılık, bir denge, bir disiplin koyduğu için küçük yaştan beri bunu edindim. Saçmalıyorsam saçmalıyor olayım, kabulüm buna. Tabii ki olabilir.
Bugün olsa
Diyelim ki bugün 53 yaşında baba oldum matematikle. Babam öldüğünde 47 yaşındaydım abi ve baş edemedim acıyla. 74 yaşındaydı babam öldüğünde. 53, 21 yaşındaki bir çocuğu öyle bırakmak istemiyorum. Buraları düşünüyorum. O gücüm, o takatim, o enerjim var mı? Oraları düşünüyorum. Çünkü devir değişti. Bizler de yaş alıyoruz. Aynı duyguyla, aynı hızla yetişebilir miyiz yeni nesle? Oradan bir endişem var kafamda.
nasıl peşinden koşacağım bir gencin diyorsun.
Evet, yani birini yalnız bırakmak istemiyorum.
Galiba
Kaldığım duruma düşürmek istemiyorum. Orası var.
anladım yani, anladım.
Belki de o büyük sorumluluğu almak istemiyorum. Orası da bir gerçek yani. Yani
Belki de o hanımefendiyle daha karşılaşmadın. Karşılaşınca bir daha düşündüm.
<laughs> olabilir, doğru.